Herkese selamlar. Biliyorsunuz okulda yazılı dönemiydi. Hem de hedef fiyat biraz yoğunluğu vardı. Çünkü sürekli bilançolardan sonra hedef fiyatlar geliyor, revizyonlar geliyor, raporlar geliyor. O nedenle hem okulun yoğunluğu hem de platformun yoğunluğundan dolayı YouTube'a çok zaman ayıramadım. Zaten onun e, bilgilendirmesini de yaptım. E, ama tatile girdik. E, bir, bir haftalık hafta sonunu da sayarsak dokuz günlük bir tatilimiz var. Bu süre zarfını iyi değerlendirmeyi planlıyorum. YouTube'da özellikle güzel içerikler oluşturmak niyetindeyim. Bugün de onlardan birini e, kayda alayım dedim. E, enflasyonun gölgesinde bilanço dönemi. Bilanço dönemine ile ilgili bir yorum yapmadım henüz. E, o yüzden e, biraz bilançoların toparlanmasını bekledim. Beklediğim, böyle beni heyecanlandıran hem şirketlerin e, bilançosunu görmek istedim. E, hem biraz raporlarını falan okumak istedim. Öyle ara ara böyle e, üç dört şirketlik e, yayınları çok uzun tutmamak e, şartıyla e, bilanço yayınları yapmayı planlıyorum. Bugün de onlardan birini yapacağız. E, öncelikle enflasyon verisi geldi. Dediğim gibi piyasanın e, çok iyi gitmemesinin nedenlerinden birisi enflasyonun e, beklenti üstü gelme ihtimaliydi. Çünkü biz e, Eylül ayında bunu yaşadık biliyorsunuz. Ekim'de de eğer buna benzer bir şey olsaydı e, biraz sıkıntı olurdu. Yüksek geldi ama en azından beklentinin altında geldi. Bu e, iyi bir şey. E, İlla ki hedeften sapma olur. E, bir rapor okumuştum ya da bir yerde duydum, tam hatırlamıyorum. E, yani Merkez Bankası'nın e, illa o hedefe tutturacağına kimse inanmıyor. Onların da ben inandığını düşünmüyorum. Ama e, ona yakın bir seviyede gelmesi de bizim için e, başarıdır, özellikle borsa nezdinde. E, o yüzden e, enflasyon verisi, buna bağlı olarak faiz bizim borsanın ve şirketlerin e, gidişatını belirleyecek. Çünkü bilançoları, karlılıkları vesaire birçok şeyi etkiliyor. E, öyle kısaca bir e, orayı konuşmuş olalım. E, şimdi hem radar bölümümüzden biraz yardım alacağım hem de bilançolar için e, FinTables üzerinden bir e, ekran görüntüsü e, yansıtacağım sizler için. <clears throat> Şöyle bir ekran paylaşımı yapayım. E, benim beğendiğim şirketlerden de birisi olan e, ve bilançosu da nispeten e, iyi olan bir şirketle başlamak istiyorum. Galata Wind. İş Yatırım da bir rapor paylaştı onunla ilgili. E, elli beş liralık bir hedef fiyat verdi. yüzde yüz yirmi altılık bir getiri potansiyeliyle beraber. Aslında Galata Wind ilginç bir şirket. Yani e, Doğan grubunda olduğu için midir nedir? Fiyatlamıyor ilginç bir şekilde. E, bilançosu biraz beklentinin altında kaldı. Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir bilançoya da kısaca bakayım. E, aynen. E, Net kar iki yüz doksan altı milyon gelmiş. Beklentinin biraz altında kalmış ama yıllık satışlar, şey yıllık baktığınız zaman yüzde beşlik bir artış göstermiş e, deniliyor. Tabii burada e, yüzde dokuz platformdan platforma da değişiyor. Ben şu an rapordan okuyorum. E, satış gelirleri yüzde on beş arttı. dokuz yüz kırk yedi milyon. FAVÖK yüzde on dört arttı. altı yüz altmış dört milyon T L'ye ulaştı. Ee, şimdi elektrik tarafında benim beğendiğim iki tane şirket var enerji tarafında. Birisi Aksen. Aksen Allah var iyi gitti, e, fiyatladı. Ama Aksen'in ben kısa vadede bu hızlı fiyatlamasından ziyade uzun vadede daha büyük bir potansiyel sunduğunu düşünüyorum. Ama buradan alın anlamında söylemiyorum bunu. Mutlaka bunun bir realizasyonu olabilir. Onu kestirmek zor. Kısa vadede bilmiyorum. Ama uzun vadede Aksen çok ciddi yatırım yapan, büyüyen bir şirket. O yüzden ben Aksen'i beğendiğimi daha önceki yayınlarda söylemiştim. Onun bilançosu gelmedi. O yüzden bugün onu konuşmayacağız. Ama kötü döneme rağmen, çünkü hem kur tarafından gol yiyor hem de elektrik piyasası biliyorsunuz, daha doğrusu piyasa takas fiyatları, P T F fiyatları enflasyonun altında artıyor. Buna bağlı olarak bu şirket hem enerji fiyatlarının artışından gol yiyor hem de kurun e, hareketsizliğinden ya da enflasyonun altında T L'den daha az değer kazanmasından dolayı gol yiyor. Yani iki yerden de gol yiyor. Peki e, P T F fiyatları normalleşirse ya da enflasyon azalırsa, birbirine yakınsarsa ve kurdaki harekette enflasyonun üzerine çıkmayı başarırsa, ki bu iki bin yirmi altı yirmi yedi'de en azından böyle bir senaryo mümkün. İşte o zaman biz bu şirketlerin daha iyi fiyatladığını görürüz. Çünkü Aksen'le ilgili de beklentiler güzel. Biz tekrar e, Galata Wind'e dönecek olursak, Galata Wind tarafında e, bilanço anlamında çok bir şey söylemeyeceğim. E, yani beklentinin altında gelmiş ama borçluluğunu azaltması vesaire vesaire e, güzel. E, en azından nominal olarak, reel olarak çok büyük kayıplar görmüyorum ben, öyle ifade edeyim. Ama benim enerji şirketlerinden çok takip ettiğim şey borçluluk. Çünkü enerji sektörü öyle kolay girilen bir sektör değil. E, genelde de yüksek borçlulukla e, bu işi yapıyorlar enerji şirketleri. Onu bilmekte yarar var. Galata Wind'de heyecanlandıran taraf ne derseniz, Galata Wind'in kapasitesi şu an üç yüz megawatt civarında bildiğim kadarıyla kurulu gücü. Bunu iki bin otuz yılında bin megawatt seviyesine çıkarmaya çalışıyorlar. bin plus yazılmış hatta. E, iki bin yirmi altı sonunda da beş yüz seksen iki. Yani nereden baksanız e, kapasitesini üç katından fazla bir seviyeye taşıması bekleniyor. E, tabii bu e, ciddi bir yatırım bir enerji şirketi için. E, borçluluğunun olmayışı, Sektörünün böyle e, en azından katma değerli oluş ve yüksek marjlarla da çalışan bir şirket, dikkat etmişsinizdir. E, ben o nedenle e, bu şirketi e, beğeniyorum. Temettü de ödüyor yatırımcılarına. Bir bakayım. E, aynen. Güzel temettüler de ödüyor yani. Bazı dönemler karının yüzde doksanını ödemiş e, neredeyse. Dediğim gibi borcu da olmayan bir şirket. E, öyle bedelli hikayeleri de olan bir şirket değil. E, asıl önemli olan ne derseniz, ben iyi şirketi iyi fiyattan almayı severim. Daha önce konuşmuştuk. E, Galata Wind'de e, bence o seviyelerde gibi duruyor. Dolar bazlı baktığınız zaman. Bakın halka arzı burası. E, iki bin yirmi bir Nisan ayında neredeyse o seviyeden e, alma şansı sunuyor. E, o yüzden ben Galata Wind'i hem beklenti anlamında, e, ileride e, işlerinin daha da rayında gitmesi anlamında, dediğim gibi orada e, elektrik fiyatlarının, enerji fiyatlarının artmasını beklemek gerekiyor biraz daha. Hem e, kurulu gücünün kapasitesini arttırması anlamında e, ve şu anki fiyatlama anlamında da e, beğendiğimi e, söyleyebilirim. Ama teknik anlamda konuşmak gerekirse şu sıfır elli üç sentin altında e, tehlike çanları çalabilir. Yani teknik analiz en azından öyle diyor. E, o yüzden bu hisse senedini bu seviyelerde almak ve e, iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine çıktığı zaman, ama dediğim gibi bu bugünden yarın olacak bir şey gibi durmuyor. Yani eski zirvesine, eski zirvelerine de destek alırsak, yani buradan aldığınız zaman dolar bazlı bir yüzde yüzlük getiri e, mümkün gibi duruyor bu hisse senedi için. E ama dediğim gibi bu bugünden yarın olacak bir şey değil. E, şu iki bin yirmi iki dönemi gibi bir e, enerji piyasasının coştuğu dönem de belki olmayabilir. Ama yine de mütevazi olmakta da yarar var. E, ben bu hissenin temel teknik tarafta değil ama e, temel tarafta e, iyi bir potansiyel taşıdığını düşünüyorum. Tabii kapasitesini üç katına çıkarmayı başarabilirse. Çünkü çoğu şirket e, güzel konuşuyor, elektrikli arabalar üreteceğiz diyor vesaire. Bazen e, bunlar e, mümkün olmuyor, yapamıyorlar. E, onu da dikkate almak lazım. E, birinci şirketimiz Galata Wind'ti dediğim gibi. Aracı kurumlar ne diyor Galata Wind için, ona bakalım. dokuz tane kurumun ortak <clears throat> ortalama hedef tahmini kırk dört lira altmış kuruş civarında, yani yüzde seksenin üzerinde bir getiri potansiyelinden bahsediyor aracı kurumlar. Şimdi şunu da altını çizmek lazım. Ee, geçmiş dönemde biz yüzde yüzlere, yüzde iki yüzlere, hatta yüzde binleri falan görüyoruz da bazı e, manipülatif hareketlerden dolayı. Bunları bir kenara koyacak olursak e, enflasyonun yüzde otuz olduğu yerde yüzde otuz beş kazanmak büyük bir getiridir. Bunun altını çizmekte yarar var. O yüzden Yeni doğrumuz bizim enflasyon üstü getiri. Yani yüzde yüzlük getiriler geçmişte kaldı. Bunu unutmamak gerekiyor. O yüzden ben önümdeki on iki ayda eğer bir hisse senedinden yüzde kırk ya da yüzde elli para kazanıyorsam, tabii geçmiş yılın da telafisi olursa daha yüksek bir getiri potansiyeli daha iyi olur ama ben yine de yüzde kırkın üzeri bir getiriyi şu an için muazzam görüyorum. Onun altını çizmekte yarar var. Yani eskide kaldı o yüzde iki yüz giden e, kağıtlar. E, ona dikkat etmek lazım. E, Galata Wind'de ortalama olarak baktığınız zaman en düşük de Galata Wind'le ilgili global yatırım bir hedef fiyat vermiş. E, yüzde seksen civarında. E, Gedik yatırım da düşükmüş bu arada. Revizyon gelmemiş. O korumaya devam etmiş. Bakalım. <clears throat> Hatta düşürmüş. Bakın Gedik kırk dörtten kırk bire, kırk birden otuz yedi, otuz yediden de otuz ikiye düşürmüş bilanço anlamında. Yani sektör kötü şu an. Sektörde e, çok bir canlılık yok gerçekten. E, elektrik fiyatları, enerji fiyatları çok iyi seviyelerde değil diye hatırlıyorum. Piyasa takas fiyatı enflasyonun gerisinde kalıyor. Ama e, dediğim gibi onun toparlanmasıyla ve bilançonun e, şey portföyün, kurulu gücün artmasıyla beraber e, bu fiyatlamaları görmemiz bana hayal gibi gelmiyor. İlk şirketimiz Galata Wind'ti. E, bunu söylemiş olalım. Galata Wind ne iş yapıyor? E, rüzgar santrali işi yapıyor. Şah e, V P P diye bir e, şey var mesela yüz beş megawatt. Güneş santralleri de kuruyor. E, Çorum ve Erzurum'da var yine. Taşpınar hibrit projesi var. E, üretimi bir önceki yıla göre yüzde on iki civarında artmış. Güneş üretimi de yüzde iki nokta bir artmış. E, böyle genel bir bilgi vermiş olayım şirketle ilgili de. Şimdi gelelim <clears throat> ikinci şirketime, beni heyecanlandıran dediğim gibi. Aslında bunu daha önceki yayınlarda da konuştuğumuzu hatırlıyorum. Migros. Migros niye konuştuk? Şöyle bir şeyde bulundum. Hatırlayanlar vardır. Yani bir şirketin cirosunun, FAVÖ'nün e, böyle artış gösterip brüt karının veya e, bu kadar artıp net karının bu kadar düşmesini ben mümkün görmüyorum demiştim. Sebebi de şuydu hatta. E, demiştim ki enflasyonun faturası hep bu marketlere kesiliyor. Yani bunlar da kendilerini korumak zorunda diye bir kehanette bulunmuştum. E, çünkü yani e, dayanıklı tüketim gibi otomobil, beyaz eşya, onlardaki satış düşüşlüğünü, karlılıktaki düşüşü vesaire vesaire anlarız ama bu şirketlerdeki bu e, bilançoları çok anlamlandıramıyorum demiştim. E, nispeten dediğim gibi de oldu. Son çeyrek özellikle muazzam geldi. E, hisse bayağı bir e, prim yaptı bir gün içerisinde. Ama iki bin yirmi beşin tamamına bakacak olursanız çok bir getiri sunmadı. Hatta negatif bir performansı var. Endeksin de gerisinde kaldı. Bazıları şöyle bir yanlışa düşüyor. Ya bir günde yüzde altı gitti, kaybettik. Yani kaçırdık fırsatı diyor. Ama bence bu hatalı bir tespit. Çünkü niye? Eğer bir hisseyle ilgili ortalama getiri potansiyeli yüzde altmış ise varsın yüzde beş on gitsin yani. Ben o fiyattan da almayı tercih ederim. E, hisseyle ilgili on yedi kurum hedef fiyat vermiş. E, sekiz yüz sekiz liralık bir ortalama hedef fiyat var.
yüzde altmış ikilik de bir getiri potansiyeli var e, deniliyor ortalamaya baktığınız zaman. Ama daha yüksek potansiyel bekleyenler de var. Mesela Deniz Yatırım, Info Yatırım gibi, e, İntegral'de keza öyle. E, buna bağlı olarak ben Migros'un bilançosunu, büyümesini, e, vizyonunu beğeniyorum. Yani bir marketin önünde düşünün, e, elektrikli şarj aletleri, şey şarj istasyonları kuruluyor. Yani petrol gibi çalışıyor bir. İki, e, kadın, e, yani kadını yok aslında, kadın erkek e, kişisel bakım markası var Mion diye, orada büyüyor. Dijital tarafın hep altını çiziyordum zaten. E, oradaki büyümeler çok güzel. E, rapordan okuyabilirsiniz yine. E, geçmiş yıllara nazaran. E, ve Türkiye'de, Kadirhan Öztürk'ün lafıdır bu. Türkiye'de benim en beğendiğim sektör diyor, perakende diyor. Çünkü risk yok diyor. Yani gerçekten de her türlü ürününü satacak potansiyele sahip bir şirket gibi geliyor. Yine Migros yemek tarafı var. Biliyorsunuz daha önce de anlattım. Benim evimin altında Migros var. Küçük bir Migros var. E, yanında da yurt var. E, K Y K yurdu. Bazen görüyorum gençler kuyruk oluyor. Yani bir tane pizza almak için. Çünkü etrafta bir lokanta, restoran gibi bir şey de yok. Uygun da, fiyatı da uygun. Bir alana bazen kampanyası falan oluyor. E, gençler kuyruk oluyor pizza için. Yani on beş tane gencin sırada pizza kuyruğu beklediğini görüyorum. Kafesi falan da var herhalde büyük şehirlerde. E, o yüzden Migros bana makul geliyor. Fiyat olarak da makul geliyor. Bilanço olarak da makul geliyor. Fiyatlama olarak da makul geliyor. E, ona da bakalım. Gördüğünüz gibi şurada e, şu sarı çizgi e, ciddi bir destek konumundaymış. Altına inmiş ama buna e, ayı tuzağı diyorlar herhalde. Düşecek gibi yapıp kandırdım deyip geri yukarı çıkıyor. Bilançoyla beraber e, iyi bir prim yaptı aynı gün. O yüzden buraları kırdığı takdirde, yani şu hareketli ortalamaların üstüne çıktığı takdirde de iyi fiyatlamalar görürüz gibime geliyor. Çarpan olarak da, bilanço anlamında da, teknik anlamda da seviyeleri makul gibi görünüyor. Yani iki bin yirmi üç Ağustos ayı fiyatlarında dolar bazlı. Şu an hep grafikler dolar bazlı. Onun da altını çizmekte yarar var. Ee, kısaca bilançosuna bakalım Migros'un. Ee, üçüncü çeyrek gelirleri yıllık yüzde kırk dört civarında artmış. Sadece üçüncü çeyreği gösteriyorum. Burada yıldan yıla görünüyor. Onun da bilgisini vermek lazım. Karneyi göstereyim belki orada. Buradan daha iyi görülebilir. Ben iş yatırımı raporundan gidiyorum. Onu da altını çizeyim. E, toplam ciro e, yüzde kırk altı artmış. iki yüz yetmiş milyara çıkmış. E, yani reel olarak bakacağınız zaman U M S yirmi dokuz kapsamında bakarsak yüzde yedi nokta altılık bir reel bir artış var. E, Ciro'da da yüzde yedi nokta ikilik bir artış var. E, Sepet büyüklüğü de yüzde üç nokta dört artış gösterdi. Hatırlayanlar vardır. Bazı şirketlerin, bazı sektörlerin verimliliğini ölçen e, şeyler var. Metrekare boyu, metrekareye düşen müşteri sayısı, sepet büyüme oranları, fiş büyüme oranları veya demir çelik sektöründe ton başına FAVÖK, otomobil sektöründe e, araç başı FAVÖK gibi e, böyle verimliliği ölçen e, bazı e, şeyler var. E, Migros'ta da sepet büyümesi o nedenle önemli aslında. E, fiş büyümesi yine takip edilebiliyor hep bildiğim kadarıyla. O yüzden bunların e, büyümesi, yani sepet büyümesi, ortalama sepet büyümesi e, yüzde üç nokta dört olumlu. Tekrar altını çizmek gerekiyorsa. Nakit dönüşüm süresi üç buçuk gün e, iyileşmiş. Bu da iyi bir şey. E, serbest nakit akışı yüzde on dokuz artışla yedi nokta altmış beş milyar T L'ye çıkmış. E, en önemli tarafı şu bence, e, altı yüz elli milyon avans temettü dağıtıyor. Hisse başına üç nokta sıfır beş T L. Verimi biraz düşük ama bunun avans olduğunu düşünecek olursak iyi. Ee, İş yatırım şöyle yorumlamış bu raporu genel anlamda. Enflasyondaki yavaşlamaya ve zorlu baz yılına rağmen e, güçlü operasyonel karlılık ve marta, marj artışı sergiledi diyor. E, marj, FAVÖK marjı revizyonu beklentilerini yükseltmişti ve temettü açıklaması yönetimin nakit akımı ve karlılık konusunda kendine güvendiğini gösteriyor. Satış büyümesi hedefinde sınırlı düşüş kısa vadede temkinli görünse de FAVÖK üretimi beklentisi güçlü ve genel tablo için olumluyuz diyor. Zaten buradan da görüyorsunuz karne tarafından. Ben bir şirkette dediğim gibi net kardan ziyade, çünkü burada net parasal kazançlar, kayıplar biraz orayı şey yapıyor. İşletme faaliyetlerinden nakit akışı tarafını ben daha anlamlı buluyorum. Onun da altını çizmekte yarar var. Zaten bu tür şirketler daha önce de söyledik, negatif işletme sermayesine sahip şirketler. Temettüsünü de rahat öder. E, ciddi bir nakit akışı var çünkü. Ve önümüzdeki süreçte daha önce de konuştuk bunu. Perakende de ben giyimde anlattım ama marketler de bundan pozitif etkilenecek. Yanlış hatırlamıyorsam oradaki <clears throat> faizlerin düşüşüyle beraber komisyon oranları düşüyor. Bir, iki, e, vadeler, e, bankaların e, ödeme sürelerini arttırıyorlardı. Bu vadeler düşecek. Tabii şirketin gücüne de bağlı. Eğer şirket çok güçlü bir nakit akışı varsa Migros gibi büyük ihtimalle bir çarşıdaki normal bir bakkala, markete göre daha karlı bir modeli vardır, anlaşması vardır bankayla. Ama yine de ben pozitif, buradan da bir pozitif etki göreceğini düşünüyorum. Mesela debit karttaki komisyon oranları ciddi manada düşecekti. Kredi kartlarındaki neyse de yine bankanın kendi parası. Ama debit kart, maaş kartı mesela benim. Onu banka kazanıyor. Burada bir düzenleme geldi geçmiş dönemde konuştuğumuz gibi. Bunun da yine perakende sektörüne çok büyük katkısı olacak. Niye? Çünkü bu şirketler küçük marjlarla çalışıyor zaten. Net karına bakın yüzde bir, Şu son çeyrek üçün üzerine çıktı. üç dörttür yani en iyi dönemleri de. E, o yüzden e, belki altı yediye çıktığı dönemler de olmuştur, iyi fiyatladığı dönemler. E, iki bin yirmi bir yirmi iki zamanındaki gibi. Bakayım yine bir. Yok, hiç altı yediye çıkmamış bile. Yok, çıkmış. Dediğim gibi iki bin yirmi iki gibi bir altıları görmüş. Ondan sonra da zaten cezalar başladı. Ondan sonra geri birlere ikilere geri düşürdüler. Ee, bu bakımdan, bilanço bakımından, fiyatlama bakımından, hedef fiyatlar bakımından e, beğendiğim ve gerçekten beni heyecanlandıran şirketlerden biri de Migros. Ama e, katılım hassasiyeti olanlar için dipnot düşüyorum. Alkol satışı var. O yüzden e, Migros birçok yatırımcının e, çok beğenmesine rağmen alamadığı şirketlerden bir tanesi diyelim. Beni heyecanlandıran şirketlerin bir diğeri de Yunsa. Biliyorsunuz ben biraz daha böyle küçük ölçekli şirketleri incelemeyi, takip etmeyi daha çok seviyorum. Çünkü BIST otuzda, BIST yüzle e, ilgili çok rapor geliyor zaten. E, birçok aracı kurum e, onları zaten bize anlatıyor. Oralarda da aslında çok fırsat e, oluyor, illaki oluyor ama ben en büyük fırsatların e, yan tahta diye tabir edilen böyle e, şirketlerde olduğunu düşünüyorum. Ama tabii e, çok riskli olduğunu, çok volatil olduğunu, volatilitenin de bir risk olmadığının da altını çizmek gerekiyor. Yani bunun da böyle şirketlerin alıyorsanız bile, yani Yunsa'yı alın diye demiyorum. Buradakiler yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. Ben beğendiğim bilançosunu beğendiğim şirketleri anlatıyorum. E, portföyde ciddi oranda e, yer tutmaması gerekiyor. Yoksa e, mesela yüzde kırk oranla portföyünüzde Yunsa varsa belki e, hayal kırıklığı da yaratabilir. Onun da altını çizmek lazım. E, Yunsa da iyi bir bilanço gönderdi ki bunun sinyalini daha önce konuştuk yine. E, personel sayısını yüzde on arttırması ile ilgili bir kap göndermişti. Ta o zaman onun sinyalini göndermişti Yunsa. Ki ben Yunsa'yı Sürmegöz e, Tekstil'in e, Yunsa'yı satın aldığı günden beri takip ediyorum. Yani orada e, ziraat katılımla beraber şirketi ortak alıp sonra ziraat katılımdan satın alması, demirbaşlarını e, ziraat katılıma satıp e, kiralayarak e, tekrar kullanması ve o finansmanla borcunu yapılandırması gibi oldukça güzel işler yaptı, vizyoner işler yaptı. E, ve tekstil sektörü de kana alıyor. E, bunu böyle yorumlar almıştım Yunsa ilk konuştuğumuz zamanlarda e, YouTube tarafında. E, ben de demiştim ki e, o cümleyi hatırlıyorum. Eğer bir pastadan daha büyük dilim yemek istiyorsanız ya pasta büyümeli, yani pazarın büyümesi lazım, sizin üretiminizin artması lazım vesaire, ya da pasta yiyen kişi sayısının azalması lazım diyordum. Tekstil sektöründe tam olarak şu an bu yaşanıyor. Yani tek past, çoğu gitti. Mısır'a kaydı, kapattı, konkordato ilan etti zaten. Ee, ama Bir dipnot daha düşmüştüm. Demiştim ki ben katma değerli iş yapan şirketleri seviyorum. Onlar fiyatla rekabet etmiyorlar demiştim. Yunsa da onlardan birisi aslında. Yani tekstil sektöründe kan ağlayan kesim fason üretim yapan, düşük karlılıkla çalışan, kilogram başı e, ihracat kalemleri falan filan var ya, daha önce konuştuk yayınlarda. Yunsa'da bu oldukça yüksek seviyelerde. Yani siz İstanbul'a gidip atıyorum kilo kilo pat, kot pantolon satın alabiliyorsunuz e, ucuz fiyatlarla. E, ama Yunsa'nın ürettiği kumaşlar vesaire vesaire e, ihraç edilen, e, yurt dışına satılan e, güzel kaliteli kumaşlar. Zaten satışlarının da yarısından fazlası neredeyse ihracat ki e, şu kötü döneme rağmen, yani kurdaki harekete rağmen. E, o yüzden ben Yunsa'yı tabii son bilançosu da farklı gelirler falan filan da var. Ama FAVÖK anlamındaki büyümeler, satışlardaki büyümeler ve net nakit pozisyonunun artması gibi sebeplerle ben Yunsa'yı da beğendiğimi söyleyebilirim. Karne tarafı da zaten oldukça iyi görünüyor ama fiyat olarak da iyi bir performans sergiledi. Onun da altını çizmek lazım. Son altı ayda yüzde altmış beş gitti Yunsa. Onu belirtmekte yarar görüyorum. Yunsa'dan sonra son olarak da yine konuştuğumuz bir şirket e, Tab Gıda var. E, en son kim eklemişti hatırlamıyorum da ya Yapı Kredi Yatırım ya yat, e, Yatırım Finansman mıydı? Tam hatırlamıyorum, o kısımda bir e, şey var. E, o gün konuşmuştuk yine Tab Gıda'yı. Tab Gıda o, fiş büyümesi anlamında e, ve özellikle de menülerde daha ekonomik menüler e, üreterek e, bu zorlu dönemi güzel e, götürdü. Rakibi, en büyük rakibi biliyorsunuz Konkordato ilan etmişti. Tekrar yerine başka bir firma satın aldı bilmiyorum ama o dönemi iyi değerlendirdi. Son bir ayda açtığı fabrika şey e, şube sayısı e, iki bin yirmi beşin tamamında açtığı şube sayısından fazlaydı diye hatırlıyorum. E, tam bir net rakam aklımda yok ama e, son ay özellikle ciddi bir şube açılışına gitti. <clears throat> Halka arzda e, bu halka arz gelirinin bir kısmını yenilenebilir enerji tarafında kullanmak istiyordu. Ama enerji fiyatlarındaki bu makul seviyeler e, bu kararını değiştirmelerine neden oldu. E, Bebek de benzer bir şey yaptı, yine konuşmuştuk onu da. E, o yüzden şirket bu parayla yeni şube açılışlarına yöneleceğini söyledi ve bunun da ekmeğini yiyor aslında yavaş yavaş. Biliyorsunuz Medical Park'ta da konuştuk. Yeni şube açılışı, yeni e, personel demek vesaire vesaire veya yeni hastane açmak, yeni doktor demek, hemşire demek, yeni yatırımlar demek. Bu bazı dönemler marjlarda kısa dönemli baskılar yaratıyor. Ona onu dikkate almak lazım. Bakın son e, nereden baksanız dört beş çeyrektir marjlar düşüyor. Tabii enflasyon muhasebesinin de etkisi vardır. Ama e, bu kötü bir şey değil. Onu sadece söylemek istiyorum. Yani o marj düşüşünün arkasındaki nedeni bilirseniz e, bu biraz daha e, şirketinize daha güvenle bakmanızı sağlar. Ama Tab Gıda da yine iyi fiyatlayanlardan e, son bir yılda yüzde seksenin üzerinde bir getiri potansiyeli, getiri sundu yatırımcılarına. Peki pahalı mı? Bence hala fiyatı makul seviyelerde. İlla bir düzeltme falan gelir. Onu tam kestirmek zor. E, çünkü yüzde seksen giden bir kağıttan bahsediyoruz. E, ama e, ben yine de Tab Gıda'nın, hatta daha önce konuşmuştuk, bakın teknik anlamda da takip ettiğimi söylemiştim. Şurada da dolar bazlı grafiğini görüyorsunuz. E, şu düşen trendi şurada kırdı ki bizim konuştuğumuz dönemde büyük ihtimal şu dönemlerde. Çünkü ben şu çizgiyi o zaman çektim. Şurayı kırmasını bekleriz diye anlattığımı hatırlıyorum. E, o yüzden bir hisse senedini para kazanmak için almak genelde şöyle dönemlerde almaktan geçiyor. Makul seviyelerden. Buradan alınır mı? Yani iyi, iyi bir düzeltmede mutlaka tekrar e, fiyatlayacaktır. Çünkü çarpan anlamında çok pahalı durmuyor. Tekrar altını çizmekte yarar var. E, bilançosu da güzel, fiş büyümesi de güzel, yönetimi de güzel, iyi yönetildiğini de düşünen taraftayım. E, ve e, burgerları falan önüne bakarsanız e, kuyruk var yani. Müşterisi e, hiç eksilmiyor. O yüzden e, rekabet üstünlüğü de olan bir şirket. Onun da bilgisini vermek lazım. Çünkü şubelerine bakacak olursanız Türkiye'nin e, en çok tercih edilen hızlı e, yemek servisi sunan şirketleri. O yüzden Tab Gıda'yı da ben uzun süredir beğendiğimi zaten söylüyordum. Bilançoda yine e, yanıltmayanlardan oldu. Net nakit pozisyonu azaldı. Nedeni dediğim gibi büyük ihtimal e, şeylerden dolayı, e, yeni şube açılışlarından dolayı. Bakın bir milyarın civarında, pardon bir milyarın civarında değil, üç nokta bir milyar civarında maddi ve maddi olmayan duran varlıkların kaynak alımından kaynaklanan nakit çıkışı var. Bakın üç nokta bir milyar ama bunun iki nokta bir milyarı faiz geliriyle elde edilmiş. Yani o yüzden şirketin net nakit pozisyonu da o kadar yüksek olduğu için, tabii bu dokuz aylık faizden bahsediyor. Bir çeyreklik değil. Şu an dönemsel bakıyorum. O yüzden dokuz ayda şirket üç nokta bir milyar yatırım yapıyor. Bunun iki nokta bir milyarını yüksek faiz sayesinde yapıyor. Çünkü geriye bir milyar kalıyor. bir milyarını da kasadan ödemiş gibi e, yorumlayabiliriz. E, bu şirket de benim yine e, beğendiğim, takip ettiğim e, bir şirket, rekabet avantajı da olan, e, Çinlilerle rekabet etmeyen en azından diye ve T L'nin de değerli oluşu ve bu şirketin de yine konuştuğumuz şeylerden negatif işletme sermayesiyle çalışan ve yine bu komisyon oranlarının da pozitif etkileyeceği sektörlerden bir tanesi. E, halka arzdan beri çok para kazandırmadı bakın ama son bir yılda muazzam bir para kazandırdı. O yüzden e, bir şirketi, Ebebek de öyle mesela, çok güzel bir şirket. E, ben çok beğeniyorum ama pahalı halka arz edildi. O yüzden e, halka arzdan beri tutan adamlar belki para kazanmadı ama iyi bir seviyeden alan, bilançosu da iyi dönemde alan adam belki parayı koyacak yer bulamayacak. O yüzden e, bir şirketin iyi olması tek başına para kazandırmaya yetmiyor. Bunun da altını çizmekte yarar var. E, dediğim gibi bugün Tab Gıda, Migros, e, Yunsa, e, başka ne konuştuk? Bir şirket daha konuştuk. Bir de Galata Wind. E, bu dört şirketi konuştuk yanlış hatırlamıyorsam. E, beni heyecanlandıran, Aksen'i de aslında bahsettim ama bilançosu gelmedi onun. E, bu şirketler beni e, heyecanlandıran, uzun dönemde özellikle beklentilerimin pozitif olduğu şirketler diye kısaca e, bahsedebileceğim şirketler. Bir sonraki yayında yine bilanço üzerinden devam ederiz. Daha çok bilanço gelir. E, daha çok konuşacak şirket buluruz inşallah. E, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.